Kanalıma hoş geldiniz. Anne mutfağına hoş geldin. Bugün sizlerle az malzemeyle çok güzel bir pasta yapacağız. Şimdi malzemelerimizi sayalım. iki yumurtamız var burada, kırdım ben. Bir su bardağı toz şeker ekliyorum üstüne. E, şekerimiz eriyene kadar çırpıyoruz. Bir güzel yumurtalarımızı çırptık. Şimdi sıvı malzemelerimizi ekliyorum. Bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ee, burada bir buçuk su bardağı unum var. Bakalım ne kadar girecek. Biraz un serpiyorum. Bir vanilyam var koyuyorum. Bir kabartma tozum var koyuyorum. Şimdi bunları bir güzel çırpayım. Azar azar unumu ekliyorum. Evet, kıva-, istediğim kıvam oldu şimdi. Yaklaşık bir su bardağı un koydum. Demek ki bir su bardağı yeterlidir bu malzemeye. Yarım su bardağım kaldı. Şimdi burada kelepçeli bir kalıbım var. Siz isterseniz borcam da kullanabilirsiniz. Altına yağlı kağıt serdim. Şimdi kek harcımı koyuyorum. Bir güzel. Evet, bir güzel harcımı koydum. Birkaç defa tezgaha vuruyorum. İçindeki havacıklar çıksın. Ö- önceden ısıttığım fırına yüz seksen derecede koyuyorum. Pasta kremasını yapalım. Burada beş su bardağı sütüm var koydum. Bir çay bardağı da şeker koymuştum daha önce. Koydum. Şimdi yarım su bardağı un koyuyorum. iki üç kaşık nişasta koyuyorum. Buğday ya da e, mısır fark etmiyor. Burada bir kaşık e, margarinim var. Bir vanilyam var. Şimdi bunları çırpıyorum. Ateşe koyup kaynayana kadar çırpıyorum. Şimdi kaynadı bir güzel. Evet, bir güzel kaynadı. Sürekli çırpıyoruz. Altı tutmasın, topaklanmaması için sürekli çırpıcıyla çırpıyoruz. Bir yemek kaşığı tereyağımı da koyuyorum, margarinimi. Bir e, vanilya koyuyorum. Şimdi çırpıyorum. Yağım eriyene kadar çırpıyorum. Sonra soğumaya bırakacağım. Evet, kekim çıktı. Şimdi kekin pişip pişmediğini nasıl anlarız? Böyle bıçak ya da bir kürdan yardımıyla bu, e, yapışmamışsa demek ki kekimiz pişmiş demektir. Evet, kekim bir güzel soğudu. Bakın puf puf oldu. Gayet güzel. Şimdi keseceğim. Evet, bir güzel kestim ben. Bakın puf puf oldu. Çok güzel oldu. Şimdi kremamı koyacağım. Şöyle kremamı bir güzel boşaltıyorum.
Bir güzel böyle hepsini boşaltıyorum. Dikkat edelim dışarıya taşmasın. Bu e, pastaya meyve de yakışır. Muz, çilek, ne istiyorsanız. Böyle bir güzel koydum. Dışarıya taşmasını istemiyorum. Bir güzel. Evet. Şimdi ikinci katı bir güzel böyle üstüne koyuyorum. Bu şekil yaklaşık iki üç saat ben dolapta dinlendireceğim. Evet, pastamız birkaç saat dolapta dinlendi. Bakın. Hiç taşmamış. Gayet güzel. Ben böyle pudra şekeriyle süsledim. Siz istiyorsanız başka bir şeylerle, meyvelerle süsleyebilirsiniz. Ben pudra şekerini tercih ettim. Şimdi keselim bakalım kıvamına. Hep birlikte kıvamına bakalım. Bakın kıvamında böyle. Kıvamı da çok güzel. Yumuşacık kekiyle. Şöyle böyle şöyle keseyim de görün. Gayet güzel. Evet, videomun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna, kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.